Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamers T V Yıldırım kanalından Hakim. Bugün sizlerle çanta yayınları kütüphane nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce altta verdiğim linke tıklıyorsunuz. Böyle bir site açılacaktır. beş saniye bekliyoruz. Bekleyelim. Ve on beş megabaytlık bir dosya. Dosyayı indire tıklıyoruz. İnme başlıyor. Açılan siteyi kapatalım. Ben indirdiğim için indirmiyorum ama siz indirin. Zaten on beş megabayt. İptal ettim bunu. Şimdi burayı kapattım. İndirdiğimiz şeye geliyoruz. Kütüphane. Tıklıyoruz buna. Yönetici, yönetici olarak çalıştırabilirsiniz. Aynı olur. Evet arkadaşlar, şu an açılıyor. Açılsın. Evet, şu an açıldı. Şifresini de girelim. Şifremiz arkadaşlar V A C M J V R K. Ben alta bırakırım. Yine de siz bakın, ezberleyin. V A C M J V R K. Evet, şu an açılıyor. Yükleniyor. Şimdi hangi sınıf istiyorsanız bakın burada bir çıkıntı var. Oraya basıyoruz. Hangi sınıf, hangi ders hepsi de var. Çanta yayınları. İndiriyoruz, çözüyoruz. Hatta bende yeni var. Size açayım. Bakın şimdi. İnanmayanlar olabilir. Çalıştır. Buradan indiriyoruz. Oynuyor kendi başına. Ondan sonra kullanabiliyoruz. Çalıştırdım. Z kitap açılıyor. Lütfen bekleyin. Akıllı tahtalarda öğretmenlerin kullandığı uygulamalardan arkadaşlar bu arada bu. Açılıyor şu an. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde gelecek. Ne istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olun. Şöyle ailemizi büyütelim. Ve yükleniyor. Açılıyor arkadaşlar. En ufak bir kasma bile olmayacaktır. Ve açıldı. Bakın. Öğretmenlerinizin canlı derste kullandığı uygulama. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Yakınlaştır, uzaklaştır. İşaretleyici kalem, boyut, şekiller. Benden bu kadar. Gerisi size kalmış. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.